GTA 6'yı oynayacak.
Brolar selam. GTA'da Los Santos'tayız. Her geçen gün ekibimiz büyüyor. Merhaba brolar. Hadi. Oo evet.
Nasıl yapıyorsunuz onları ben bilmiyorum.
Aa bak şöyle.
<laughs> Caps Lock'a basıyoruz.
Na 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 na.
<laughs> Reziller siz ya.
<laughs> Adam gitti.
Tam PvP'de birini öldürdükten sonra başında yapılacak hareket.
<laughs>
Bakalım araba kime çıkacak bugün.
Ben istemiyorum. Kim beğendiyse o alsın abi. Çirkinmiş, ben sevmedim.
Önce Deniz'e çıksın da oyunu sevsin.
Bana hiçbir şey çıkmayacak.
Deniz,
Sen bu arabaya çirkin diyorsun ya, Allah çarpar seni.
Deniz sen bu oyunu sevmiyorsun ya. Hani niye sevmediğini söyleyeyim mi?
Hmm.
Fakirsin çünkü.
Hmm. <laughs>
Hiçbir şeyin yok.
Aha aha, Atilla
Ya,
Aha.
da benden.
aynı gerçek hayatta.
Ama
Aa.
Kıyafet geldi.
Ha, işte başına bir şey.
Ne verdi görüyor musun?
Black Heavy Utility Vest.
ha, al senin olsun.
Nasip.
Ben şu beğenmediğiniz arabaya bir bakayım.
Bir bak bakalım sen.
O elektrik değil.
Dur lan bir dakika, ben bunu çevirsem. Hadi bakalım.
Eh, fena değil.
Ya hak.
<laughs> Senin pembiş çoraplarını yerim Serdar. <laughs>
Lan araba kaçtı gene ya. Tüh, sana çıkacak gene ya.
Yok yok, istemiyorum ben.
Gene kıyafet.
İstemiyorum. Sen roleplay al. Aa 20-40 bin. Fena değil.
4000 de iyi ya.
Ya ne yapacağım ben 40 bine Allah aşkına yani.
Jeep alacağım.
İşte bize verirsin.
Üf, lanet olsun. Efekan, sana araba çıkarsa var ya oyundan çıkacağım ha.
<laughs> Oo sağlam <laughs> sağlam çevirdi.
Bak sana
Bilerek yapmadım ya. Ama araba gelmez. Gelmez.
Araba gelmedi, para 40 bin ne sana.
Neyse. Allah bereket versin.
O 25 bin de Bitcoin mi?
<laughs>
yok o gazino çipi. Ama onu da paraya çevirebiliyorsun.
E hadi o zaman çeviriyorum.
Haydi bakalım.
Bu günde bir defa değil mi? Milyon defa yapamıyorsun.
Ya.
Hayır hayır, bir kere 24 saatte bir.
Ya hak.
Yani yarın 9'a kadar. Ha, tabii sizin orada 10'a kadar. Aga büyü mü yapıyorsun, ne yapıyorsun?
<laughs>
Aha çıkmadı araba vallahi. Oh rahatladım.
Bu ne oğlum ya?
Ya o sorun değil, o paraya dönüşüyor. Kalsın. Onunla penthouse alırsan evi dekore edebiliyorsun.
Nasip.
İşe yarıyor. Atilla'cığım sen
Evet.
Var mı işte?
aç o zaman Deniz'in dediği şeyleri.
Ne açayım? Ne istiyorsun Deniz?
Kim neydi o görevin ismi?
İyi mi diyorsun ya?
Hunting pack. Hunting pack.
Online'da playlistlerden mi seçecektik? Rockstar playlist.
Söyleyeceğim ismini.
Ben yapayım mı?
Abi merak ettiğim görev var. Bir tanesi A Titan of a Job.
Hı.
Bende hangar da var mesela. Hangar görevleri aşırı kazık. Hiç yaptınız mı?
Ya eğlenceli, eğlenceli görev peşindeyiz abi.
Aga git, o çekilmez o. Olmaz olmaz.
Abi biliyorum.
Yo.
Bir kere yaptık biz de bir daha yapmadık zaten.
Biz seninle özel olarak yaparız onu istiyorsan zaten.
<laughs>
Ben de kanser oluyorum ona da. Bilen biri lazım.
Ya da Hasta La Vista bir istiyorum. A Titan of a Job ya da Hasta La Vista.
O zaman onları açmayı bilen kim var şu an?
Abi ben açıyorum.
Sen aç abi. Zaten CEO'luk bozulacak. Maaş geliyor mu bari maaş? Para yatıyor mu?
Canım daha yeni geldik. Nasıl ne maaş
Ne bileyim bir 5-10 dakika oldu ya burada duralım.
yapacağız?
Aha bak bak Suriyeli milletin götünü çekiyor kamerayla.
<laughs>
Afgan.
Şimdi açıyorum. Titan of a Job. CEO değilim. İnşallah bir bokluk çıkmaz.
Sana yollayabiliyor muyum fotoğrafı?
Yollarsın mesaj at telefonla.
İşte var mı öyle bir şey?
Var var.
Var tabi. Metaverse'ün simülasyonu oğlum burası.
Metaverse'ün simülasyonu iyiymiş.
Düşün, öyle karışık bir durum yani.
Metaverse Simulator.
Oğlum adamlar Metaverse, Metaverse diye adamlar Roblox'tan falan bahsediyor. Rezil.
Abi nasıl atılıyor yeni e-mail, ben bilmiyorum onu.
Geldi
Hı,
Beyler size
Serdar'ın.
geldi.
invite attım.
Dur dur mesaj şey mesaja gelsin. Neymiş bu ya? Meriwether. Formu.
Ne açtın? A Titan of a Job. 6 kişilik mi ya bu?
Ne yapıyoruz abi? Olay ne?
6 kişi de 6 kişi de yapılıyor.
Olay ne? Olay ne?
Ya, aga oku bak, üstte yazıyı oku bak.
Oo, onunla mı uğraşacağım ya? Birisi anlatsın.
Deniz anlat arkadaşım.
Dur bir okuyayım ben de.
Öf.
Uçak çalacağız abi paralı askerlerden.
Hadi gidip çalalım.
Bir de bak bir motor var bunda. Çok değişik. Motor uçmuyor ama çok şey süzülüyor böyle aerodinamik yani.
Opresör 1.
Operatör bir aynen. Ona biraz dikkat edin.
Mark 1.
Ona biraz dikkat edin. Suya düşmeyin.
O şey gibi ya bu telefonda bir oyun vardı ya kuş olarak oynuyordun şey. Basınca aşağı inip ivme alıyordun.
Hı.
Daha aynı onun gibi bir şey.
Flappy Bird. Flappy Bird gibi. Aynen öyle.
Ha, Flappy şey Flappy değil diğeriydi. Neyse.
Ha değil mi?
Hadi başlat bari be.
Başlatıyorum. Hadi.
S şeklinde vadiler var böyle. Hız alıp uçuyordun daha da yukarılara çıkıyordun falan.
Süper Mario.
Platform. Abi bir ton versiyonu var onun. Çakması var, orijinali var.
Haydi bismillah bari.
Bu araba nasıl çıkmadı ya?
Ölmek yok.
Benim arabam nerede lan?
Ölmek var dönmek yok.
Benim arabada yok.
Sen bizi takip et. Benim araba var da hangi araba var bilmiyorum.
Şurada bir tane araba var ama.
Gel gel benim Tofaş burada.
Ya.
Gel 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 gel. Subaru'ya gel.
Ha benim araba da buradaymış ya la.
Burada bütün araba.
Buraya çekmişler.
Aga sen harita kullanmayı bilmiyorsun ya. Bileydin iyiydi. Ama herkes o arabaya biniyor.
<laughs>
Hepinizi geçeceğim lan sizi. Hepiniz şekil şukul arabaya biniyorsunuz.
Ben garajımda iki tane şekil şukul diyor adam yolun ortasında durmuş.
Hadi hadi takip edin istiyorsanız. Ben gidiyorum.
Pardon camını kırdım.
<laughs> Ya niye hep bu benim başıma geliyor?
Üf. Etme bulma dünyası. Etme bulma dünyası. Aferin Atilla. En sevdiğim Atilla sensin.
<laughs>
Hatta giderken sağa sola da sık böyle değil mi?
<laughs>
Evet o tarz arkadaşlar oldu. Benim de çok var öyle. Rahat durmuyor.
Ya, ya,
Hani görevden
Aa,
Rahat durmuyor.
çıkmaya çalışıyoruz polise sıkıyor.
<laughs>
ya arkadaşım bir tanesi var. Öyle bir gusülsüz. Çit yıkıp polis çekebiliyor. Çitleri yıkıyor polis çağırıyor yani. Öyle düşünüyor.
Ama hakikaten o çok saçmaydı abi ya. Araba çite çarptı.
Ay amına koyayım.
Çit yıkıldı ve polis peşime takıldı.
Bak oradaki mantığı hayır hayır öyle bir şey olmadı orada.
Allah Allah çok saçma.
Orada mantık ne biliyor musun?
Oldu abi.
Aga bir sus anlatacağım bak bir şey anlatacağım sana. Araba çaldın.
benim araba en yavaşıymış bu arada.
Sen araba çaldın. Arabayı çaldığın zaman NPC'yi korkutmazsan ya da bir şey yapmazsan NPC polisi arıyor.
Ya arkadaşım sen o yayını izledin mi?
1-2 dakikaya kadar polis
Ben o arabayı çalmadım.
senin araban mıydı?
Sen o arabayı şeyi sen o yayını bir daha izle abi.
Bakacağım, bakacağım. Ben öyle aklımda kalmış.
Gelin beni alın lan. Bastınız gittiniz, harita açmak zorunda kaldım.
<laughs>
Bir şey yok ki. Sen gelmesen de olur. Biz uçağa binip gideriz.
<laughs> Vururum sizi.
Ne oldu lan benim Tofaş'ımı küçümseyenler şimdi yetişemiyor ha.
Hop. Yanlış yere girdim değil mi?
Başka araba çalacağım amına koyayım. Bu ne iş?
Ben sana dedim Tofaş'ıma binin dördümüz gidelim dedim. Siz beni dinlemediniz. Hem bu Tofaş değilmiş lan Deniz. Ben baktım buna. Bu Subaru Z2000 Zartut bir şeymiş. Subaru yani bu.
Oha.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ufak bir kestirme yapmak
Ben siz...
Parçası koptu aracın.
zorunda kaldım.
Lan başladınız mı hemen?
Havaalanına girdik.
Götler gibi
Tamam tamam dur başlamayın.
Aa, bu ne biçim kapıymış
beklesenize kapıda.
Tamam.
ya?
O kapı şey sansörü bok gibi abi. Çok geç açılıyor.
Ben de yıkacağız sandım.
Efekan sen niye bu oyunda tıra binmiyorsun abi sürekli?
Bir gün belki satın alabilirim, emin değilim.
Aga gitmeyin. Şişt, gitmeyin gitmeyin. Uçağın oraya gitmeyin.
Drift yapalım o zaman diyeceğim ama arabanın ağzına sıçtım ben ya.
Beni
Geliyorum geliyorum. Daha hızlı bir araba buldum.
Aa, kafa kafaya verdik Apache'ler gibi.
Dur bakayım onu biz...
Sigara içebiliyor musun arabamda? Arabanda.
Ben arabanın tekerine osurayım ben.
Çatışma sesleri duyuyorum.
Kardeş kardeş katli vaciptir. Lastik kalmadı arabada. Bak aynını sen bana yapamazsın. Benim lastiklerim patlamaz.
Akıllı olacağım.
Geldim gençler.
Hoş geldin.
Steel the Titan. Atakan Titan. Efekan gel gel. Gel hadi. Cengaverliğini göster hadi. Ölme ama.
Ne yapıyoruz? Millete mi dalıyoruz?
Tabii.
Aa dur, headshot çakarım ben.
İstiyorsan burada keskin nişancı tüfekleriyle dal.
Dalıyorum.
Dal dal.
3, 2, 1. Aa ulan kafayı eğdi son dakikada, şaka gibi.
Oğlum adamlar asker, paralı asker ona göre. Attıklarını vurabiliyorlar.
Affetmem.
Aa siktir, ben öldüm.
Yok artık.
Etmen etmen bir hakkımız gitti.
Oha, nerede başladım? Oha.
Nerede başladın?
Bilmiyorum, anlamadım. Hangarın arkasında başladım, harika.
Bir şey olmaz.
Bir şey olur, içeri giremiyorum. Nerede lan bunun girişi?
Arkadan dal.
Ya şu üsttekini öldüremedim.
Bu ana bozuk öyle teller patlamıyor.
Ben alırım onu.
Telleri tırmanabiliyor muyum?
Aa bilmiyorum.
Hayır. Küçükse tırmanırsın.
Aa dur, kapı varmış, tamam buldum.
Oğlum biz bu uçağı nasıl çalacağız? Önünde tır var.
Tırı
Aa bir
Ne
çek aga.
dakika.
zaman geldi?
Tır. Ben grubun tırcısı olarak hemen çekiyorum.
Tırcı mısın? Dur dur çıkıyorum o zaman.
Aa yok estağfurullah.
Çıktım çıktım çıktım. Yok grubun tırcısıymış.
Grubun tırıcısı evet. Ama geri gel eme. Hadi gel. Orada bırakma onu. Orada bırakma. Sola çek. Heh, tamam.
Ne patlıyor?
Ben patlatıyorum. Bekleyin lan, uçağa ben de bineyim.
Gidebiliyor musun?
Oha. <laughs> Niye böyle mal gibi atladım abi ben?
Efekan.
Ulan arka kapıdan giremiyorum içeri, lanet olsun.
Sağdaki adamı öldürsene abi. Hadi oğlum uçağı patlatacaklar şimdi.
Ya insan gibi ön kapıdan gir.
Aa ulan nereden giriyorsun?
Hacı uçağı patlatacaklar şimdi. Hadi gel.
Solda kapı solun.
Geldim.
Deniz hadi kardeş. Hey.
Geldim geldim.
Tamam.
Uçaktayken bizim bir opsiyonumuz var mı?
Dans et.
Lan bana sıkmayın.
Dans et. Ha? Soldan bineceksin soldan.
Pervaneye dikkat. Pervaneye dikkat.
Evet ya öyle öldüğümüz oldu.
<laughs> Abi kafayı uçurma.
Bindim.
Kendimi öldürdüm bir kere.
Bizim bir action'ımız var mı la burada?
Bot farkı varmış.
Neyimiz?
Ana arkada oturuyorum.
Evet. Taksideyiz şu an. Tarladan marladan her yerden gidiyorum.
Hiç ya böyle taksi yapılmadan kalkan pilotlara da
Tam bir Rus pilot gibiyim şu an.
Mırını çıkıyor falan bir şeyler de var.
Bence uçağı kalkamayacağız.
Beyler lift off.
bence de kalkamayacak. Kalktık lan.
Yok bilerek çekmiyordu ya. Sol motorlar hasar almış.
Oha, bu nasıl bir kalkış bu uçakla, böyle bir fizik mi var?
Var var.
Yaptık oldu. <laughs> Mazot 1 lira olacak.
Oğlum GTA'da fizik yok ki zaten. Adam bisikletle şey geriye çekerek öyle bir açıda tutuyor ki havada bir kilometre süzülüyor herif. Görmüşsünüzdür öyle videolar.
Ya evet, GTA'nın fizikleri ile ilgili biz de bayağı bir tartışıyorduk Serdar'la.
Evet.
Ama onları fixlediler. Şimdi olmuyor. Yapamazsın.
Şimdi olmuyor mu? Hala görüyorum çünkü.
Yok.
Eski videolar o zaman.
Mod var. Mod var bazıları. Ve senin dediğin şey değil mi? Bir gökdelenden ta haritanın öbür ucuna gidiyor. Onu düzelttiler onu.
Bir şey gördüm ama bak o adam çok efsane çıktı. BMX hapishaneden çıktı adam. Ve hiç saçma sapan fizik şeyi kullanmadan yani. Borularda kaydıra kaydıra gövdenin ortasıyla. Hızlandı, ivme aldı falan. Pitin dışına atlamayı başardı.
Bak o yetenek mesela bir kere de yapamazsın.
Aynen o çalışmış yani belli.
Aslında temiz hava iyi mi? Loop yapayım mı lan size? Loop yapayım mı?
Yapma. Direkt git
Eyo.
Bu yapmaz.
bitsin.
Bu yapmaz yani bu mesela.
Ya direkt git iniş yap, bizi hiç uğraştırma.
Ya bunu yap.
Yahu.
Bu olur. Ama öbürü olmaz.
<laughs>
O yok öbürünü denemem bile.
Yine loop yapma.
O kadar da yetenekli değilim.
Yani yapacaksan bulutların üstüne çıkalım orada yap.
Alçal reis çok yükseksin. Varmak üzereyiz.
Serdar bizi bulutların üstüne taşı. <laughs>
Hapishanenin üstünden geçmeyelim de. Ha sağımızda tamam.
Yok. Ya Atilla ne yaptın sen?
Ya ne bileyim abi. Benim kendi arkadaşım yaptı yani bu işi.
Ben yapardım, hiç hapishane nerede haberim yok. Bak bu açıyla inilir mi ya?
Yok,
Bu açıyla inilir mi ya?
Abi
abi Deniz'e Prison Break'i yaptırmamız lazım.
Aynen aynen kafayı yesin.
Bana Prison Break yaptırın.
burnunu kaldır. Oh.
Aynen kafayı yesin diye zaten. Yani GTA'yı seveceksin.
Evet evet.
<laughs> Seveceksin GTA'yı.
Adam
Merak ettim abi. Prison Break yaptırın bundan sonra.
uçakla drift yaptık yalnız.
Tamam. Ben de hazır olması lazım.
Tamam.
Ha ben de.
Hazırım.
Çıktığımız gibi
Uçağı tarıyorum.
Aga niye indiniz lan?
oto attı. İnmedik. Attı yani.
Ha, iyi o zaman. Tamam.
Bu yanında komando kim ya?
Benim o ben. Benim o ben.
Tanıyamadım az önce. Az önce tamamen farklı bir kıyafet.
Kıyafeti değiştir.
Sen hangi ara soyundun giyindin ya?
<laughs> Ben de komando deyince benim kıyafeti diyor zannettim.
<laughs>
Aga ben göreve göre bütün 20 tane kıyafetim hazırladım.
Şimdi
Evet, ne yapıyoruz?
Likelayın, likelayın.
Evet. Bu bitti bu görev bu kadar.
Like nasıl oluyor?
Yani kanalımıza abone olun.
Enter'mış.
Enter mı? Ne yapıyoruz?
Beğenmedim aslında.
Aga bu kadar işte. Bu yani.
Başka görev yapıyoruz mu?
Ben Prison Break dediler. Bekliyorum.
O zaman çıkacağız bir daha gireceğiz. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz.
Free mod.
O zaman yayını sonlandırıyoruz dediği gibi.
Evet.
Dedik ve kimseden ses gelmedi.
Free mode mu? Tamam.
Hı hı.
Herkes bir böyle sırayla güle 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 yapsa ya.
Bizim yerimize yaptın, hadi kapat.
Kanal gerçek miydi?
<laughs>
Güle güle.
İyi, geyik yapıyorsunuz sanıyordum.
<laughs> Kapatmadın değil mi? Bak bu güzel, bu yorum olsun.
Buralar o zaman görüşmek üzere, bir sonraki bölümde, bir sonraki yayında görüşmek üzere. İki kere görüşmek üzere dedim, değil mi? <laughs> Neyse artık bu sefer böyle olsun.
Evet.
Bir sonraki oyunda görüşmek üzere buralar. Üçüncü oldu. Hoşça kalın.